Taşköprü, Karşı Köyü, mezarlığı üzerinde bulan tepe temizleniyor. Yarın burada.
Okuma alanı, okuma alanı diyor.
Burada okuma alanı değil mi Ali? Evet, Kur'an okuma alanı burada ok Meftalar okuma alanı geldi.
Meftaları okuma alanı.
Evet, mezarlıklarımız burada. Karşıköy mezarlığı. Şu anda göründüğü gibi aşağıda biz her Arefe günü, her bayramda bu tepeye çıkar. Ölmüşlerimize burada Yasin Şerif ve Kur'an-ı Kerim okuruz.
Buraya yolu yok derdi.
Ali dayı temizlik yapıyor. Orada da Şadım emmi, Ercep emmi, Kadir emmi, Abdülkadir Dere şu anda.
Ama hepiniz geleceğiz buraya ha.
Sabah diye, Ali dayı kim gelecek Ali dayı?
Hepiniz geleceğiz buraya.
Ali dayı diye hepiniz geleceksiniz buraya diye.
Son durak burası, son durak. Son durak kara toprak.
Burası son durak. Evet, buraya hepimiz geleceğiz.
Yorum yapıyoruz, raporlar yapıyoruz.
Kurtuluş yok.
Son durak kara toprak. Hepimiz geleceğiz buraya diyor.
Evet.
İstanbullu. İyi bakın ha.
Dur kızım. Çıkarttım şunu.
Ya da
Yolun, yol ahşap kesin yavru.
Evet.
Artık domuzları yok, domuzlar başka bir insan.
Benim ortağım var Cemal.
Başka bir ya.
Oo, ya gel gel korkmaya başlanıyor biliyor musun? Ya gel korkma.
Hey, hey yazık lan yeter.
Dayı oğlum, oğlum.
Hey, hey.
Al dayı. Eldiven verin, gelin yazın. Eldiven verin, gelin yazın. Yok yok.
Hop. <laughs> Ali dayı temizlik yapıyor.
İyi bakın İstanbul'da ha.
Gel geri, gel geri.
Bak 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 ben de kucağı
Gel bak.
Video çekin bu kamera mı?
Ne diyor Ali dayı?
Murat abi diyor kucağı yer iyi dedi ha.
Evet. Dur dur tamam.
Murat. Murat abi diyor kucağı yer iyi dedi. Görüyor musun arada işi biliyor ola.